Astronomik harikası hayata geçirmek için NASA, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı, üç yüzün üzerinde üniversiteden gelen destekle ortak çalıştı. Risk dolu bir girişimdi, ancak ödülleri de muazzamdı. James Webb, keşfedilmemiş alanlara adım atıyor, bildiklerimizin sınırlarını zorluyor ve hayal bile edemediğimiz yerlere götürüyor. Başarılı fırlatmanın ardından NASA teleskobun minimum görev ömrünün iki katından fazla yakıtla çalışacağını duyurdu. bir milyon milin üzerinde yol kat ederek Güneş'in yörüngesine yerleşti. Yolculuğu sırasında devasa güneş kalkanını ve ana aynasını başarıyla açtı ve neredeyse tam operasyonel hale geldi. En heyecan verici gelişmelerden biri, NASA'nın ilk yıldız ışığı görüntülerini yakaladığını duyurmasıydı. H D seksen dört kırk altı yıldızından gelen ışık, teleskobun on sekiz ayna segmentinden yansıyarak on sekiz ayrı nokta olarak görüntülendi.